Tamam, sen git artık görünme. Yasemin fark etmesin.
Eve girene kadar beklerim. Sonra giderim. Tayfun, Yener'den bir haber var mı?
Yer yarıldı, içine girdi sanki. Ama merak etme, bulacağız. Siz yakalanana kadar dikkatli olun yeter.
Tamam. Bir gelişme olursa haber verirsin.
Tamam. Merak etme.
Ya baba, Yasemin ne işi var köyde? Ne yapacak orada? Babacığım lütfen. Yani tamam, bir hata etti. Cahillik etti. Ama annemin gidişiyle boşluğa düştü belli ki. Yani hem Yasemin köyde bir başına ne yapar? En azından burada gözünün önünde. Kontrolümüz altında olur.
Her şey yanı başımızda yaptı zaten. Gözümüzün içine baka baka. Yaptıklarının bir bedeli olmalı. Cezasını çekmeli.
Vazgeçmiyor. Ben ne yapacağım abla?
Canım, bak birkaç günlüğüne köye gidersin. O zamana kadar babamın siniri yatışır. Ben onu ikna edince de geri dönersin. Yasemin, şimdilik üstüne gitmeyelim. Babamı ilk defa bu kadar katı görüyorum.
Ya yumuşamazsa?
Ya olur mu öyle şey? Ömür boyu kalacak değilsin ya. Dediğim gibi birkaç gün kalır dönersin. Hem babam senin yokluğunda daha iyi anlar hata yaptığını. Bir özlemeye başlasın. Yasemin, babamın seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. O senin hasretine dayanamaz ki.
Hadi düşünme artık bunları. Bak kendini hasta edeceksin.
Şey abla, ben sana bir şey söyleyeceğim. Koray babamın yanına gitmiş.
Yanına mı gitmiş?
Hı hı. Benimle evlenmek istediğini söylemiş.
Şaka mı bu? Ne diyorsun Yasemin? Nasıl babama gidip böyle bir şey söyler? Bu çocuk aklını mı yitirdi?
Ben istemedim abla. Koray benden habersiz gitmiş söylemiş. Yani bilseydim asla izin vermezdim.
Yasemin, siz hala konuşuyor musunuz Koray'la? Yasemin, canım bak Koray'dan uzak duracaksın.
Tamam.
Canım, hadi ben artık gideyim. Canım, sen de köye gidene kadar babamın sözünden çıkma, olur mu? Onun güvenini sarsacak bir şey yapma. Hadi görüşürüz. Gitmemiş.
Kardeşin nasıl?
Babam Yasemin'i bir süreliğine köye göndermek istiyor. Ya ne yaptıysam, ne söylediysem vazgeçmedi. Çok kararlı.
Merak etme. Birkaç güne yumuşar, göndermez kardeşini.
Ya inanabiliyor musun? Koray gidip babama Yasemin'le evlenmek istediğini söylemiş.
Cesaretli çocukmuş.
Evet. Cesareti yüzünden şimdi babam Yasemin'i köye gönderiyor.
E o da seçimlerinin sonuçlarına katlanacak.